Sevgili çocuklar, bugünkü etkinliğimiz sayılarla alakalı ama sayıları yazarken bunu eğlenceli hale getirmeye çalıştık. Bir tane borcama parmak boyası ya da sulu boyayla güzelce renklendiriyoruz suyumuzu. Sonra bir tane şeffaf bardak olabilir ya da evde vardır mutlaka annelerinizin kapları değişik. Onunla çalışmamıza başlıyoruz. Şimdi bardağımızı borcamın içinde hareket ettiriyoruz. Ama ben bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Sanki evet, bir tane bulduk ve onu hemen yan tarafa çocuğumuzdan şunu isteyebiliriz. Bulduğu sayıyı işaretleyip altına yazmasını isteyebiliriz ve bunu eğlenceli hale getirmiş oluyoruz. Sonra tekrar bardağımıza devam ediyoruz. Bulmaya çalışacağız. Acaba başka bir şey var mı sayılardan? Evet, bir sayı bulduk. Bu sayımız neydi çocuklar? 8. Evet, 8'i de hemen yazıyoruz. Yan tarafta 8'i bulduruyoruz ve yazdırdık. Tekrar bakıyoruz. Var mı sayımız? Evet, bir sayı rastladık. Bu sayımız neydi çocuklar? 9. Hemen yan tarafta 9'u yapıyoruz. Evet çocuklar, şimdi de eğlenceli kısmına geçiyoruz etkinliğimizin. Bardağımızı devam ettiriyoruz. Bakalım neler çıkacak. Böyle değişik şekiller çizerek sevgili aileler. Evet, bir kelebek çıktı. 3 yaş grubu, 4 yaş grubu bunlardan çok çok hoşlanacaktır. Hatta küçük yaşlar bile. Güzel bir etkinlik. Evet, devam ediyoruz. Bir kardan adamımız çıktı. Böyle suyun içinde böyle şekilleri bulmak onlara çok sihirli, böyle değişik gelebiliyor. Ve evet, bir arımız çıktı. Evet, bakalım daha nelerimiz var. Evet, güzel bir ağaç, yeşil bir ağaç çıktı.
Evet. Oo, çileği de çok seviyor çocuklar. Evet, bir çilek çıktı. Ve sarı bir çiçek. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.